Duydunuz mu? Tek bir çark dönüşüyle milyoner olup kasinoyu çıldırtan adamı anlatıyorum. 2024'te Las Vegas'ın en ünlü kumarhanesinde tarihin en büyük rulet kazancı gerçekleşti. Efsaneye göre bu gizemli oyuncu kimseye adını söylemedi. Yüzü maskeli, bakışları soğuk ve sanki kaderi parmaklarının ucunda tutuyordu. Herkes onun rulet masasındaki o anı izlemek için birbiriyle yarıştı. Işıklar söndü, nefesler tutuldu. Top o sinir bozucu ritmiyle dönerken bu adam tüm servetini tek renge, tek sayıya yatırdı. Sonuç mu? Rakam geldiğinde masadaki tüm fişler sanki altın dağlarına dönüşüverdi. Kazandığı miktar o kadar astronomikti ki kasinonun müdürü bile betona saplanıp kalmış gibi baka kaldı. O geceden sonra bu gizemli rulet ustası ortadan kayboldu. Ondan geriye kalan tek şey ise tarihin en sansasyonel kumar hikayesi. Sizce bu sadece şans mıydı? Yoksa zekice planlanmış bir stratejinin ustalıkla sahneye konmuş final perdesi mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin.